Sayın Beştaş, buyurun. Açalım.
Teşekkürler Sayın Başkan. Hatibimizin konuşması bilinçli bir şekilde aslında farklı bir yönden değerlendirildi. Bu kanaatteyiz. Bizim basın çalışanlarıyla, emekçileriyle, yönetim kadrosunda olmayanlarla bir sorunumuz tabii ki yok. Yönetim organı, yani bir basın kurumunun, Demirören gibi işte büyük büyük e, siteler var biliyorsunuz, holdingleşmiş, tekelleşmiş. Onların reklam alma yöntemi, haber yapma politikası ve özellikle mesela partimize karşı rezillik karşılamıyor bile, rezalet karşılamıyor bile. Küfür, hakaret, suç isnadı, tehdit, şantaj, her türlü dil kullanılıyor. Burada bizim eleştirimiz ya da suçlamamız asla basın çalışanlarına yönelik değildir. Kimseyi töhmet altında da bırakmıyoruz ama sözü edilen gazetelerin yayın politikasını belirleyen kurum.
Peki. Teşekkür.